Evet ben hazırım, çıkalım hadi.
Ay Aylin Hanım, elbiseniz yırtılmış.
Ne? Tahir.
Hepsini kayırırdım Tahir. Beni utandırıyorsun. Bu sana hiç yakışmadı.
İnanmıyorum ya. Hayır bu gece için özel olarak diktirdim ben bunu. Hayır o bir şey değil, ne giyeceğim ben şimdi son dakika?
Vallahi ben de çok üzüldüm Aylin'cim ama olanla ölene çare yok. Ne olacak şimdi? Kızınca elbisen geri mi gelecek yani?
Seni kıskandığı için yapıyor. Önceden çok kızıyordun. Şimdi de hepten susuyorsun. Olmaz. Hafiften azarla yine. Bu kadar da fazla canım.
Tahir. Sen kaç bakalım kaç. Dönüşte bunun hesabı sorulacak. Aylin'cim, hayat. Aylin Hanımcığım. Hadi sen de üstünü değiştir. Babanı bekletmeyelim. Saniye affetmez. Geç kalmayalım.
Aytekin abi bilecek.
Oh! Oh! Kocaman.
Kızım hoş geldin.
Hoş bulduk babacığım.
Sevkiyat tamam mı?
Tamamdır baba. Emaneti teslim ettik.
Aferin, aferin.